Güzel, bırakalım motorlarını. Çekelim silahları. Çekelim emaneti.
Hangi silahla gidiyorsun?
Sağlayalım adaleti. Evet, taramalı tüfek. Bak şimdi 3 tane konteyner yukarıda, tamam mı? Gördün mü? Şuradan çıkacağız. Merdivenden. Ama bir yandan ateş etmeye başlayacaklar birazdan.
Ha.
Helikopterler de gelecek. Aa, helikopterler gelsin işte şimdi. İstersen inelim aşağıya. Aha.
Ah.
Lan. <laughs>
Oğlum.
Lan düştük ya.
Sen atladın. Sen atladın diye atladım.
Lan ben düştüm ya. Helikopterleri indirmemiz lazım. Helikopterlerdeki ateş eden adamlar. Heh, bir tanesini düşürdüm siyah helikopterdekini.
Öbürü de okey. Bir de mi çıkıyoruz yukarı?
Ha, çıkacağız. Şu helikopterler ateş etmiyor mu artık?
Etmiyor ya. Şeyleri düşürdük ya elemanları.
He tamam, hadi o zaman çıkalım.
Yukarıda bir adam var ama ya.
Yukarıda var bir sürü adam. Buta. Freezer lan.
Ne yapıyoruz? Malzeme burada değil mi?
Yok ya, malzeme şu. Çıkacağız. Oğlum lan adamın sesi geliyor. Ha, oradan çıkacaksın şimdi şu merdivenden.
Adam var. Oy.
Oğlum her yerin arkasına adam çıkıyor. Bu nedir ya? Aa, yukarıda adam var. Heh. Aa, adam var, dikkat et.
Canlar azaldı ha.
Aynen. Öleceğiz galiba. Lan keşke yiyecek alsaydık ya.
İndirdik bunları.
Lan ne oluyor, çıkamıyorum. Heh.
Biraz can da olsun ya. Daldıysa. Geliyorum ben de.
Aa, lan şey arkasında. Heh.
Nerede onlar?
Yukarıda da adam var şu. Dikkat et, yukarıda adam var. Ha şey şurada acı.
Ne yapıyor?
Şu aşağı inmemiz lazım. Tekrar şurada. Aa düştüm.
Atladım lan. Oğlum nasıl ineceğim? Düşmeden. Düşerek indim.
Düşünce ölmedim. Sen de ölmedin galiba.
Ölmek üzereyim de.
Ben de ya nasıl yapacağız şey çok az can kaldı.
Burada beklememiz lazım ya.
Benim de ses geri geliyor aynen ya.
Yine mi?
Yani aynen çıkıp gireriz böyle.
Aynen. Biraz can da olsun bize.
Baksana duman sigara içiyorum.
Benim doluyor can şu an. Burada bir adam varmış gibi görünüyor ama.
Helikopter mi?
Helikopter mi?
İki tane helikopter mi?
Yok ya. Şurada bir yerde bir herif var.
Oo, benim ses acayip geliyor.
Oo benim ses acayip geliyor.
Aha. Nereden sıkıyor lan? Kim atıyor? Can çok az kaldı. Ha, şu an sen birini mi öldürdün?
Aynen. Alo.
Ne yapıyoruz şimdi?
Kesme makası burada alayım mı? Alacağım mı? Al al sen.
Yo. Aldım. Kesme makasını aldım.
Tamam şimdi konteynerleri... Ha, buraya bunu dene şimdi aç. Ben koruyayım seni.
Sen bu görevi daha önce yaptın mı?
Yaptım. Aha.
Tek başına.
Birkaç kere denedim ya. Ha, tek başıma yaptım. Aynen çok zor oluyor ya. Birkaç kere deneyerek yaptım.
Şimdi ne yapacağız bunu?
O, çıktı mı içinden? Aha çıktı lan ikincisi buldun ha valla.
Konteyneri bayıra götürdü. <laughs>
Tamam kargo baba bineceğiz de şimdi şu, bak şimdi şöyle helikopteri binip çalıştırıp uçak gibi yapalım. Yukarıda kargo bob var ya.
Aha.
Yanına gidelim.
Buradan merdivenden çıkalım.
Çıkalım aynen. Şimdi şu helikopterlerin yenisi gelecek iki tane daha.
Deliver container to bayır.
Kargo Bob'la
Cargo Bob'un yanına geldim ben.
Cargo bu şey helikoptere düşebilir miyiz acaba ya?
Düşürürüz. Yaklaştım ben.
Yani yenisi mi gelecek bilmiyorum. O helikopterlere. Dur Cargo Bob'u çalıştıracak gibi yapayım. Binip tekrar ineceğim şimdi. Bu helikopterler sürekli bizi ateş edecek eğer şey yaparsak. Cargo Bob'la şeyi götürürken.
Edemez ki ama elemanları indirdik.
Yenileri gelecek. İki tane yeni geliyor sonra. Elemanlı.
Vurdum galiba herifi. Vuramadım galiba.
İstersen deneyelim Cargo Bob'la. Bu iki salak gelir belki.
Ya ben indiririm ya. Gelenleri. Düştü zaten biri.
Tamam. O zaman hadi gidelim.
Hayır.
Ben mi kullanayım?
Aynen sen kullan ben indireyim. <clears throat> Hem de bunda rifle kullanabiliyoruz.
Alo. Ha, kulaklık çıktı ya. Kullanabiliyor muyuz?
Aynen. Sadece benim olduğum tarafı görüyorsan eğer şeydeyim. Uçağın solundayım. Oradan vurabilirim.
He tamam. Ya bunu şimdi nasıl alacağız? Bak sıkıyorlar şerefsizler.
Nerede herif? Nerede ki? O soluna al herifi indireyim.
Dur şu şeyi alalım kargoyu.
Öbür tarafa mı binsem ya? Ya da arkaya falan binilebiliyor mu acaba?
Heh, aldık. Şimdi gidiyorum.
Soluna al indireyim ya.
Tamam.
Heh.
Ah soluma.
Heh. Aha.
Lan bu adam arıyor ya. Oğlum yürü.
Kapattım telefonu.
Lan tepemize düşüyor.
Nerede herif? Şu an görünürde yok. Heh gördüm.
Solumuzda.
Gördüm.
Üstümüze düşmese var. Düşüyor. Duman çıkıyor da.
Ha. Şimdi ben onu indireceğim. Bir açıya girmedi.
Aşağıda şimdi.
Aynen. Şey yapamıyorum, orayı göremiyorum. Buradan.
Ya bunu konteyneri koyması da çok zor oluyor ya. Helikopteri düşüyorum lan konteyneri koy. Bir yandan bunlar ateş ediyor. Ay çok zor oldu yani bu görev. Şimdi bak iki kişi olunca tık diye yaptık.
Eline sağlık. Çay mı yapacaksın? Sen ne yapacaksan yap ya. Ya da kahve fark etmez.
Hacı gelen giden yok.
O süper. Sen kaç yıllısın şimdi?
Ben 24'üm. 24'ün başındayım.
Ana. 24 mü?
Aynen.
Vay lan ben çok ilerlemişim ha hayvan.
Sen şeylerden RP almışsındır. O kurdun ya bir şeyleri.
Peki bir şey söyleyeceğim. Motosiklet Club'dan şey geliyor mu? Ama gerçi motosiklet club kurmazsak bu görevleri yapamayız.
Aynen. Şey, yer
Bodyguard mı yapsak diyecektim başka bir organizasyon ama.
bodyguard'ı da ekstra bunun yanına kuramıyor muyuz? Bence kurabiliriz.
Dur onu da deneyeyim şimdi. Bir duralım. Lan ne oluyor?
Gelen giden yok. Sen yardır. <clears throat>
Ya bugün beni giderken adamları ilk başta yani hesap edemedim ateş ederler diye sonrasında. İlk bir tur iki tane helikopter indirmiştim.
Ha, kaçar.
Sonra iki tane daha geldi. Ben de binmiş bulundum bunda götürürken havada vurdular düşürdüler ya.
Ha.
Aradılar yani o şeyin boku çıktı.
Aslında otomatik pilotu alıp şeye geçebilmek vardır kesin. Havada asılı kalıp sen şeye geçip, rifle'a geçip. Aslında şu an bu
Nerede lan bu göremedim.
hemen şey kırmızı bölge. Tır bekliyor zaten.
He, oğlum onu nasıl indireceğiz ya?
Sarı bir yuvarlak var. <laughs> Bu ne oğlum, roket atar mı orada? Yavaş lan. Oo. Kalk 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 kalk. Motorun olayı bitti benim şimdi.
Ağzına sıçtı. <laughs> Bir şey diyeceğim indirmiyor mu o kardeşim?
Oha çok zormuş. Oh kilitli. <laughs>
Lan yapamıyorum.
Konteynerin içinde motor çevirim ya.
Eyvah.
Boş çıkıyormuş bir de bizi. Mafya tarar lan.
Eyvallah.
Oğlum sen iyi kullanıyordun ya.
Bak şimdi ya.
<clears throat>
Ya konteyner yerine değiyor. Yine kullanırım da.
Tam tepeden inmen lazım. Galiba.
İndirmeyeceksin yani bir de.
Ha. Ha oldu bu sefer bende.
Heh, bıraktım.
Ha oldu.
Oldu.
Leave the area. Hemen şuraya inelim.
Ya yok yok. Area'dan çıkmamız lazım.
Ha, o zaman ben şöyle nereye çizeyim rotayı?
Şeye doğru dur. Motorcycle Club'a doğru. Bende görünüyor mu?
Çizeyim de orası çok uzak değil mi?
Yok. Yakın olması lazım ya.
Ha, Club'la karıştırmışım.
Dur ben çizeyim.
Pardon.
Aha, aynen.
Sen çiz aynen. Düşüyor ha uçak.
Tamam. Aldım. Tekrar.
Ya normalde şey iniş yapacak olsam inersin. Altta konteyner var ya, inemiyorsun da.
Ha,
Yere çarpıyor konteyner, dengesi bozuluyor.
ha, tepeden inmek gerekiyor. Aa, oldu, Mission Test.
Ha, 90 bin dolar para verdi.
Oğlum, inanılmaz artı verdi bana. 100 bin para verdi. 100 bin dolar.
Çok iyi. Oo, çok iyi. Oo, çok iyi.
25 oldum neredeyse. Bütün şeyi doldurdu.
Tamam, süper.